Evet. Her market alışverişinde rutin olan bir işimiz. Pet şişeleri paraya çevirmek.
Muğla'da hiçbir zaman alamadım.
Evet, böyle ortancalar gelmiş. Evet, Almanya'ya ortanca gelmiş. Böyle 6.99. Böyle göstereyim. Böyle küçük ekmekler var 20 sente. Bunlar böyle 200 gramlık şu şekilde tüplerde satılıyor. Salça bunlar. Salçalar böyle satılıyor. Alman marketlerinde tabi. Türk marketlerinde normal salça da var ama Alman marketlerinde yok, bu şekilde satılıyor. Bu da 200 gramı 89 centmiş. Şöyle 1 litre ayçiçek yağı 1.39. Şöyle 750 ml zeytinyağı gayet de güzel. Biz kullanıyoruz. O da 6.95'miş. 750 gram Nutella 4.89. Bak şurada da Almanya'nın meşhur çikolatası var. Bu da 99 centti. 1.19'a çıkmış. Zam gelmiş bunlara. Bol fındıklı.
Şöyle Milka'nın 276 gram çikolataları var. Onlar da 3.29. Şöyle 10 adet Twix var. Bunlar Türkiye'de de var galiba. O da 3.99'muş. Evet, Ferrero 4.39. Raffaello 3.99. Pringles Mario figürlü 2.49. 600 gram tavuk göğsü 5 euro. Hemen yanında 400 gram var. O da 3 euroymuş. Şu şekilde 240 gram etler var. Dana bunlar. O da 6.24'müş. Hemen üstünde var. 375 gram. O da 7.99. Şöyle 700 gram var dana. İncik galiba bunlar. 700 gramı 6.49'muş. Hemen onun yanında but var. O da yarım kilo. Yarım kilosu da 6.99'muş. Şöyle 800 gram dana kıyma var. O da 9 euroymuş. Aynısı 400 gram. O da 5.29. Hemen bir yanında var. O da aynı 400 gram. O da 5.39. Şöyle somonlar var. Bunlar biraz pahalıymış. 6.99. Şöyle Hähnchenbrustfilet, yani tavuk salamı. O da 1.49. Hemen yanında var hindi salamı. O da aynı 1.49. Makarnalar da 79 centmiş. Bu da bizim kıvırcık makarna. Bu da boru makarna. Şöyle 1 kiloluk pirinçler var. Bunlar ince pirinç. Bizim Yasemin dedikleri galiba. Bunlar da 2.99 1 kilo.
Şöyle küçük çocuklar için tulumlar var. Soğuk havalar için. O da 9 euroya düşmüş. Mesela şöyle bir yağmurluk var. O da 5 euroya düşmüş. Şöyle bir çamaşır sepeti var. Esnek böyle. O da 5 euroymuş. Şöyle bir hem halı yıkama makinesi hem de elektrikli süpürge var. Ferrex marka. Onun da fiyatı 35 euroymuş. Bence gayet uygun bir ürün. Hem halı yıkıyor ıslak olarak hem de normal elektrikli süpürge görevini görüyor.
Esra görsün.
Şöyle Gouda peyniri var 175 gram. O da 2,29. Şöyle var. Kaşara benzeyen bir peynir. Hortburger diyor. 150 gram. O da 189. Şu var 250 gram. O da 269. Şöyle var 400 gram. O da 3 euro.
Şöyle Fransız peynirleri var. 200 gram 2 euroymuş. Bunlar aynı bizim üçgen peynirlere benziyor, sürmeli. Ama daha böyle bir, nasıl diyeyim, yoğun kıvamlı. Şu var mesela, bu biraz ağır. O da 2.29'muş. Bu da bizim bildiğimiz beyaz peynir. 200 gramı 2.19, 150 gramı 1.99. Bildiğiniz teneke peyniri, beyaz peynir. Bunlar da pudingler falan. Şöyle 4 tane puding 1 euro. 125 gram. Yani 4 tanesi yarım kilo yapıyor. O da tanesi galiba. Vallahi bilemedim. Hayır, 4 tanesi 1 euroymuş. 4 tanesi 1 euro. Şöyle var mesela. 200 gram, o da 59 cent. Burada pudingler de böyle. Böyle kefirler var, meyveli kefirler. Şu şekilde 60 centmiş. Göstereyim. Şöyle double pudingler var, yarım kilo. O da 1.59'muş. Aa, bu neymiş? Bunu bilemedim ne olduğunu. O da 1.49'muş. Şöyle bir pide buldum. Sarımsaklı. Bu şekilde 4 tane var içerisinde. O da 2 euroymuş. Sarımsak soslu pide diyor. Şöyle hazır waffle'lar var, waffle kekler var. Onlar da 1.60, 1.60. Alışveriş de bu kadar bitti. Böyle bir fiyatları göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.